Birinci dersimizde sindirim kanalındaki organları sırasıyla öğrendik yapısal olarak. Şimdi ise besinlerin sindirim yerlerine bakacağız. Evet, soru değeri daha yüksek arkadaşlar. Dikkat et. Buradan bir soru karşınıza gelir mi? Evet, gelir. İlk karbonhidratlara bir bakalım. Karbonhidratların sindirimi nerede başlar, nerede biter? Arkadaşlar, karbonhidratların sindirimi ağızda başlar. Hatırla. Ağızda bulunan tükürükte amilaz enzimi, evet amilaz, diğer ismi pityalin, glikojen ve nişastayı evet parçalar. İlk darbeyi vurur. Maltozlar, küçük polisakkaritler, hatta bunlara dekstrin de diyebiliriz. Evet, ilk parçalanma ama bu yeterli değil. Karbonhidratların sindirimi nerede tamamlanır? İkinci olarak ince bağırsakta tamamlanır. Nasıl mı tamamlanıyor? İnce bağırsakta pankreastan salgılanan amilaz ağızda sindirilemeyen nişasta ve glikojeni parçalar. Ağızda besinler az durduğu için glikoz, e, glikojen ve nişastanın parçalanması da ince bağırsakta biter. Sonra oluşan evet disakkaritler ve küçük polisakkaritler, bakın disakkaritler nasıl parçalanıyor? Mal, evet maltoz, hatırlayın, maltazla parçalanır. Sükroz, sükrazla parçalanır. Laktoz, laktazla parçalanır. Ortak isimleri disakkaridaz. Ve ne olur oluşur? Maltozdan gligli, sükrozdan glifuru, evet laktozdan gligala oluşur. Demek ki karbonhidratların sindirimi ağızda başlıyor, mideyi es geçiyor, ince bağırsakta bu üç enzimle tamamlanmış oluyor arkadaşlar. M E B'in verdiği kadar bilgiyi sizinle paylaşıyorum. Daha fazlası kitaplarda, sorularda görürsünüz. Öğrenirseniz zarar etmez ama size sorulacak olan M E B'deki bilgilerdir. Proteine geliyoruz. Proteinin sindirimi ağızda olmaz. Midede başlar. Midede arkadaşlar pepsinojen üretilmişti gastrin hormonu etkisiyle. H C L ile pepsine döner, aktifleşir ve proteinlere ilk darbeyi bu vurur. Proteinleri Proteinler büyük polisakkarit, e, polipeptitlerdir. Onları daha küçük polipeptitlere parçalar pepsin. İlk darbe pepsinden. Ama yeter mi? Yetmez. Evet. İkinci sindirim yerimiz ince bağırsak. İnce bağırsağa evet geldikleri zaman bu küçük polipeptitler tripsin ve kimotripsin. Nereden gelir bunlar arkadaşlar? Pankreastan. Pankreastan gelir bunlar. Pankreastan gelir. Bu küçük polipeptitlere bir darbe daha bulur, vurur ve onları daha küçük polipeptitlere parçalar. Yani evet midede midede ilk darbe vurulmuştu. İnce bağırsakta ikinci darbe vuruldu. Şimdi elimizde daha küçük polipeptitler var. Evet, bu tripsin ve kimotripsin arkadaşlar inaktif olarak sentezlenir. Bağırsağa gelince aktifleşirler. Evet, inaktif olarak pankreastan salgılanıyorlar. Bağırsağa gelince aktifleşiyorlar. Anlamlı arkadaşlar. Değil mi? İş yapacakları zaman sentezleniyorlar. Yeter mi? Yetmez arkadaşlar. En son amino asitlere kadar parçalayacak enzimlerimiz ince bağırsaktan salgılanır. Nedir bunlar? Dipeptidaz, karboksipeptidaz, aminopeptidaz. Bunlar da o küçük polipeptitleri veya dipeptitleri, evet bu küçük polipeptitleri, dipeptitleri, dipeptidaz, aminopeptidaz, karbo, karboksipeptidaz son darbeyi vurur, amino asitlere ayırır arkadaşlar. Evet, bunlar ince bağırsaktan salgılanır. Meraklısı için söylüyorum. Karboksipeptidazın bir kısmı pankreastan da salgılanır arkadaşlar. Evet, proteinlerin sindirimini de bitirmiş olduk. Elimizde amino asitler var. Geliyoruz yağlara. Yağların sindirimi tek hamlede oluyor. Yalnız bir ön çalışma yapılmıştı. Kim yapmıştı onu? Safra yapmıştı. Safra, safra tuzları, yağları fiziksel olarak yağ damlacıklarını ayırmıştı. Onun için lipaz ince bağırsakta, evet, tek hamleyle trigliseritleri parçalayabiliyor. Bir trigliserit lipazla parçalanınca üç yağ asidi ve bir gliserol oluşuyor, hatırlayın.
Demek yağların sindirim yeri sadece ince bağırsak. Şimdi biz yediğimiz besinlerde hep hücre yiyoruz. Yediğimiz hücrelerin çekirdekleri var. Çekirdeklerinde ne var? Nükleik asitler var. E bunları sindiriyor muyuz? Evet. Yine arkadaşlar pankreastan salgılanan nükleazlar nükleik asitlere, nükleotitlere parçalar. Sonra ismi önemli değil. Nükleotitlerde nükleotit sindiren enzimlerle organik baz, şeker, fosfata parçalanır ve bunlar da vücutta artık kullanılabilir. Ne yapmış olduk şimdi? Karbonhidrat, protein, yağ, nükleik asitlerin sindirim yerlerini söylemiş olduk. Bu sindirim yerleri sorulur. Enzimlerden de bazıları sorulabilir. Ayrıntı bir soruda arkadaşlar. Şimdi burada ismi geçen, sindirimde ismi geçen üç tane hormonumuz var. Bu hormonların soru değeri var mı? Evet. Evet, bir ayrıntı soruda karşımıza gelirler. İlk arkadaşlar gastrin, iki kolesistokinin, üç sekretin, üç hormon. Gastrinin üzerinde biraz durmuştuk. Mideye besinler geleceği zaman mideden salgılanır. Mide öz suyu salgılatır. Evet, birinci hormonumuz. İkinci hormonumuz arkadaşlar kolesistokinin. Kolesistokinin, evet, ilk sekretini söyleyelim. Sonra kolesistokinini söyleyelim. Sekretin arkadaşlar ince bağırsaktan salgılanır. Karaciğere haber salar. Safra üret. Evet, yaptırdığı şey karaciğere safra ürettirmek. Safra nerede depolanır? Safra kesesinde. Bu arada pankreasa haber salar. Der ki evet, mideden pH ikili içerik geldi. Derhal ince bağırsağın ne olması lazım? Nötralize edilmiş yedi sekize çıkması lazım. İşte pankreastan bikarbonatların, evet, yani nötralize edecek bikarbonatların ince bağırsağa gelmesini sağlar. Sekretin, tekrar söylüyorum. Karaciğere der ki safra üret. Pankreasa der ki bikarbonatları gönder. Evet, üçüncü hormonumuz kolesistokinin. Bu sefer ince bağırsağa der ki enzimleri gönder. Evet, ince bağırsağa der enzimleri gönder. Safraya der ki, safra kesesine der ki az önce üretilen safraları ince bağırsağa gönder. Evet.
Sindirim enzimlerinin ve safranın ince bağırsak, gel, ince bağırsağa gelmesini sağlıyor kolesistokinin. Kolesistokinin, sekretin ince bağırsaktan salgılanır. Gastrin mideden salgılanır. Tekrar söylüyorum. Sekretin karaciğere safra üret, pankreasa bikarbonat gönder. Kolesistokinin safra kesesine safrayı gönder ve pankreasa enzimleri gönder der arkadaşlar. Bu hormonları öğrenmek zorundasınız. Şimdi sindirim bitti. Sindirimi niye yapmıştık? Besinleri monomerine parçalamak ve onları kana karıştırmak, vücuda taşımak. Şimdi buna biz emilim diyoruz. Emilim. Evet. Sindirilen besinlerin monomerleri arkadaşlar ince bağırsaktan emilir. Ha ağızda, midede ince, emilim az miktarda var mı? Evet. Bazı e, bazı iyonlar, bazı ilaçlar, alkol gibi maddeler hafif mideden, ağızdan emilebilir. Bunu yazdınız kenara. Asıl emilim ince bağırsaktan olduğu için ince bağırsakta emilim yüzeyini artırmak için önceki derste söylemiştik. Şöyle zar çıkıntıları var. Villuslar büyük olan, mikrovillus küçük olanlar yüzeyi artırırlar. Bu sayede emilim yüzeyi artar, emilim kolaylaşır. Şimdi emilim iki yolla oluyor. İki yolla oluyor. Çok mantıklı. Kan yoluyla ve lenf yoluyla. Kan yoluyla ve lenf yoluyla. Arkadaşlar suda çözünenler kan bir su olduğu için kan yoluyla emilir ve taşınır. Ama suda çözünemeyenler yağlar ve yağda çözünenler lenf yoluyla taşınacak. İlk bakalım kan yoluyla taşınmaya. Kimdir suda çözünen en meşhur olanlar? Glikoz, fruktoz, galaktoz ve kısa zincirli yağ asitleri. Aha buyurun bakalım. İlginç bir bilgi. Kitabınız yer vermiş. Kısa zincirli yağ asitleri suda çözündüğü için onlar da kan yoluyla taşınabilir. B C vitaminleri, evet suda çözünen mineraller bu yolla taşınacak. Şimdi emilim nasıl olacak? Pasif ve aktif taşıma ile olur. Sadece pasifli olsa sindirilen besinler sadece yarısını alabilirdik. Oysa biz onları niye sindirdik? Hepsini alabilmek için. Difüzyon ve aktif taşıma ile olacak. Şimdi sırasına bakalım. Suda çözünen bu maddeler, monomerler kan kılcallarına geçer. Oradan evet kapı toplar damarı ile karaciğere geçer arkadaşlar. Karaciğer. Niye karaciğere gidiyor? Bir, zehirsizleştirme. İki, fazlası azını ayarlayacak. Az ise depodan verecek. Çok ise depo edecek.
Sonra karaciğer toplar damarı ve alt ana toplar damar ve alttan e, alt ana toplar damar gelenler kulakça, kirli geldiği için sağ kulakça gelmiş olacak arkadaşlar. Evet, bu karaciğer toplar damarı ve kapı toplar damarla ilgili ayrı bir video çekeceğiz. Çünkü burada bir soru var arkadaşlar. Bekleyin. Evet, karaciğer bazı besinleri depo edebilir ve birbirine ihtiyaç halinde birbirine dönüştürebilir, değil mi? Amino asitlerden glikoz sentezleyebilir, glikozdan amino asit vesaire. Karaciğerin giriş ve çıkışında besin miktarı ne yapabilir? Değişebilir. Tokluk durumunda karaciğere gelen fazla, çıkan az olabilir. Bir kısmı depo edilir. Açlık durumunda kapı toplar damardan az gelir, depodan verilir, çıkışta çok olabilir. Bunu ayrı bir videoyla çekeceğiz dedik. Şimdi lenf yoluyla, burası biraz ilginç. Evet, yağları taşıyacağız. Yağ moleküllerini taşıyacağız. Bunlar bize biraz sıkıntı da veriyor hani. Damarları tıkıyor vesaire. İşte yağlar ve yağda çözünen bu maddeler biraz da özel bir yöntemle taşınıyor. Şimdi ilk önce bakın bu yağ asidi ve gliserol sindirildikten sonra evet bağırsak epiteline geçiyor. Bağırsak epiteline geçiyor ama bunlar su sevmiyor tabi yağ asidi. Dolayısıyla tekrar trigliserite dönüşüyorlar. Ha, trigliserite dönüşüyor. Kolesterol ve özel proteinlerle sarılıyor. Evet, suda çözünen, suda çözünen ve taşıması da kolay olan neye dönüşüyor? Şilomikronlara dönüşüyor. Soru değeri var mı? Ayrı bir, ayrıntı bir soruda evet var. Ve bu şilomikronlar sonra lenfe geçiyor. Diğer yağda çözünenlerle beraber ve taşınmaya başlıyorlar. Şimdi bu yolu öğrenecek miyiz? İddialı arkadaşlar öğrenin. Şilomikronlar, adek vitaminleri, evet bir miktar elbette ki su ve mineraller. Şimdi lenf kılcallarına geçti mi? Geçti. Sonra Peke sarnıcı. Bunu Pegasus, Pegasus olarak e, kodlay, e, kodlayabiliyoruz. Pegasus. Evet. Pegasus. Pegasus olarak kodlarsanız Peke sarnıcına geçer. Ondan sonra göğüs kanalına geçer. Ve sol köprücük altı toplar damarı. Artık neredeyiz? Kandayız arkadaşlar. Evet. Lenfle emilenler kana ilk nerede karışır? Sol köprücük altı toplar damarı. Alın size bir soru daha. Ey, sol köprücük altı kalbin üstünde üst ana toplar damarla kirli olduğu için sağ kulakçığa gelir.
Evet. Nedir? Lenf yoluyla ve kan yoluyla emilenler sağ kulakçıkta buluşmuş olur arkadaşlar. Evet. Bunu da yine biraz zorlayarak öğrenirseniz evet iddialı arkadaşlar için çok faydalı olur. Hastalıkları şöyle hafiften bir değiniyoruz arkadaşlar. Reflü. Reflü zaten geri gelme anlamında. Mide asidi normalde sfinkterler vardı. Geri gelmemeli idi. Ama yediklerimizden vesaire vesaire bu sfinkterler tam kapanmıyor. Mide içeriği ağzımıza doğru geliyor. Acı bir su, ekşi bir su şeklinde yemek borumuzu yakıyor arkadaşlar. Buna reflü diyoruz. Şimdi midenin iç duvarında bir mukus tabakası vardı. Mideyi koruyordu ama yediklerimiz öyle enteresan şeyler ki bu mukus tabakası inceliyor inceliyor. Mukoza tabakasına değmeye başlıyor. Ve mukoza tabakasında iltihaplanmalar oluşuyor. Ve buna biz gastrit, sonu itle bitiyorsa bu iltihaplanma demektir. Ve bunu tedavi etmezsek buraya Helicobacter pylori yerleşiyor. Helicobacter pylori bakterileri yerleşiyor. Daha büyük bir sıkıntı ülsere dönüşüyor arkadaşlar. Alın size büyük bir yara. Evet arkadaşlar, işte sindirim sistemini de bitirmiş olduk. Faydalandıysanız abone olmayı unutmayın.